Çocuklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem şekilleri bulma oyunu oynayacak. Acaba şekilleri bulabilecek mi? Burada bir sürü puzzle'ımız var. Gördünüz mü? Şekilleri bulma oyunu oynayacağız biz. Burada da parçaları burada. Buraya yerleştirecek. Acaba Erdem şekilleri bulabilecek mi? Evet anneciğim, sen buldun. O doğru bir şekil. Evet, o oranın, tak bakalım hadi. Tak anneciğim, o oranın. Doğruyu buldun. O doğru anneciğim, takabilirsin oraya. Evet. Birinci parçamızı buldu Erdem. Yaşasın. Evet anneciğim, o oranın. Bak ben takayım mı, yardım edeyim mi sana? Ver anneciğim, bu elips. Bak böyle takıyoruz. Yerleştirdik. Yaşasın, yaşasın. Oley. <laughs> Şimdi onu da bul bakalım. Onun şekli nerede? Hadi bul bakalım. Hangisi bul? Bul anneciğim. Evet, o da oranın anneciğim. Aferin sana. Yerleştir oğlum, tak. Evet, o parçamızı da taktı. Yaşasın. Aferin sana. Evet, ikinci şeklimiz de tamamlandı. Şimdi diğeri. Al bakalım. O yıldız. Yıldız nerede anneciğim? Yıldızı da bul. Hangisi yıldız? Acaba Erdem yıldızı bulabilecek mi? Evet, buldu. Oley. Şimdi yerleştir anneciğim. Aferin sana, yerleştirebiliyorsun. Evet, aferin. Tamam, o da oldu. Üçüncü şeklimiz de tamamlandı. Şimdi başka bir şekil al oğlum. Oradan başka bir şekil al. Al anneciğim oradan parçanın birini. Evet, üçgen. Hangisi üçgen acaba? Evet, o. Tak bakalım onu da. Onu da tak anneciğim. Aferin sana. Erdem bana bakar mısın bir? Erdem. Poz ver anneciğim. Takılmadı mı? Dönder ama, döndürerek takabilirsin. Dönder onu. Bak, bunu döndürerek takmamız gerekiyor. Çünkü hemen yerleşmiyor. Bak, böyle olmadı. Evet, şimdi bunu böyle döndürsek olur mu acaba? Böyle de olmuyor. Böyle döndürsek, evet, böyle döndürdük mü tamam. Şimdi kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4. 4 tane şeklimiz tamam oldu. Şimdi başka bir şekil yerleştiriyoruz. O hangisi? Oranın mı? Dene bakalım olacak mı oraya? Hangisi?
Hadi dene bakalım hangisine takabileceksin? Oranın mı? O oranın değilmiş anneciğim, yanlışmış. Evet, o da oranın. Döndürerek tak oğlum. Tak anneciğim, döndüre döndüre tak. Hah, tak öyle. Aferin sana. Şimdi kaç tane şekil tamamlandı Erdem? Bak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. O da 6. şekil olacak. Onu da koy anneciğim. Evet, o da doğru. Döndürerek tak oğlum onu da. Evet, Erdem bütün şekilleri buluyor. Tak anneciğim öyle bastır şimdi. Tamam, o da tamamlandı. Evet. Bir sürü tamamlandı. Sadece buradakiler kaldı anneciğim. Alttakiler kaldı değil mi oğlum? Onları da bul. O nerenin? Onu da bul hadi, nerenin? Evet, onu da bulduk. Yaşasın, onu da bulduk. Tak anneciğim onu da. Evet. O da kare. Tamamlandı. Şimdi buradakiler kaldı. 2 tane şekil kaldı. Onları da bulabilecek mi acaba? Aa, onu da buldun. Yaşasın. Evet, onu da buldun mu? Tamam. Evet, bitti anneciğim. O parçayı da tak. O da son parça. Evet, yaşasın. Alkış Erdem'e. Hepsini yaptı Erdem. Poz verir misin bana bir? Erdem bak, poz ver. Poz ver anneciğim. Yaşasın. Erdem bütün şekilleri buldu. Hepsini taktı. Şekilleri öğrenmiş Erdem. Evet anneciğim, hadi bay bay yapalım şimdi. Bay bay yapıyoruz. Daha sonra oynamaya devam ediyoruz. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay yap anneciğim. Bay bay yap. Ne yapıyorsun? Düşeceksin. Bay bay çocuklar. Görüşürüz.